Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlarımız, kıymetli vatandaşlarımız, hem bulunduğumuz Bozkurt ve Kastamonu'nun diğer ilçeleri, aynı zamanda Sinop'umuz ve aynı zamanda da Bartın'ımızda, ulusumuzda meydana gelen sel felaketi sonrasında Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla arkadaşlarımızla ayrı ayrı bölgelerde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bir kez daha bir şey ifade etmek isterim. Karşı karşıya kaldığımız sel felaketi 10 Ağustos'ta başlayan ve 11 Ağustos'ta da gerek mevsim normalleri gerekse de 10 yıllara sari görülmeyen bir yoğunlukta yaşandı. Örneğin biraz sonra söyleyeceğim. Biz çok tartışılan, hatırlarsanız Artvin'de gittiğimizde sel felaketi için orada da gündeme getirilen, her yerde gündeme getirilen HES'i kendi gözlerimizle görebilmek için akşamüstü tekrar gittiğimizde de HES'in hemen üzerinde, biraz daha da üzerinde ağaçların kökleriyle beraber yağmurun şiddeti, suyun şiddeti sebebiyle koparılıp dağın tepesinden büyük bir çıplaklık açıldığını gördük. Ve bunun birçok yerde olduğunu gördük. Yani normal olmayan bir manzarayla da karşılaştık. Tabii Kastamonu Bozkurt'la ilgili söyleyebilirim. Bugün Sinop, Ayancık ve selin vurduğu köyleri de arkadaşlarımızla, milletvekillerimizle birlikte ziyaret ettik. Şunu ifade etmem gerekir. Orada da aynı tablo var. Yani yaşadığımız sel bizim bugüne kadar gördüğümüz, en azından benim bugüne kadar gördüğüm en ağır tablodur. Yine ifade ederek söyleyeyim. Sadece Bozkurt'taki tablo, yani arkadaşlarım da teyit edeceklerdir, 5 derecenin üstündedir. Yani burada ağır bir tablo var. Esnaf açısından ağır bir tablo var. Kayıplarımız açısından ağır bir tablo var. Altyapı açısından ağır bir tablo var. Ve etkilediği insan sayısı açısından da ağır bir tablo var. Onun için burada zannediyorum uzun erimli ve hummalı bir çalışma gerçekleştireceğiz. Ama şunu ifade etmem gerekir. Vatandaşlarımız da bilmeleri gerekir.
Biz Arhavi'den geldik, Rize'den geldik. Aynı zamanda Muğla ve Antalya'daydık ve buraya geldik. Bundan önce Elazığ vardı, bundan önce Giresun Dereli vardı. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve yönetiminde afet sonrası vatandaşımıza ve milletimize karşı en ufak bir mahcubiyet yaşamadık. Bir, tekrar söylüyorum, kimse nerede bu devlet demedi. Devlet bütün unsurlarıyla, bütün kurumlarıyla tablo ne kadar ağır olursa olsun bunu telafi etmek için var gücüyle herhangi bir mesai kavramı gözetmeksizin, saat mefhumu gözetmeksizin büyük bir çaba ortaya koydu, koymaya devam ediyor, edecekti. Üzüldüğümüz noktalar var mı? Üzüldüğümüz noktalar var. Biz burada bu ülke hepimizin, bu devlet hepimizin ve bu millet hepimizin. Biz burada insanların yaralarını sarmak için çaba sarf ederken ben nasıl bir tezvirat oluşturayım? Nasıl bir dedikodu oluşturayım? Acaba buna nasıl bir zarar vereyim? Bunu nasıl bir siyaset malzemesi yapayım düşüncesi içerisinde olanlar var. Şunu söyleyeyim. Tabii biz işimize bakıyoruz. Eğer konsantrasyonumuzu buraya doğru sevk edersek, yani bu cevap vermeye sevk edersek, işimizden alıkonacağız diye bir endişe bizim içimizde var. Ama sahada gördüğümüz tablo da bizi üzüyor. Yani bu dedikoduları maalesef kendi yerel unsurları vasıtasıyla vatandaşımızı da iletmeye çalışıp biz bunlarla da karşı karşıya kalıyoruz. Bir taraftan temizlik yapmaya çalışıyoruz. 1000 jandarma personelimizle, 1000'in üzerinde AFAD gönüllüsüyle bütün ilçelerde ve bütün noktalarda. 1000'i aşkın sadece kamyon, vidanjör ve aynı zamanda kamyon, vidanjör, aynı zamanda bütün temizliği yapabilecek araçlarla birlikte. Bir taraftan gıda yapılıyor. Bir taraftan Sayın Bakanım biraz sonra açıklar. Elektriğini veremediğimiz köylere, tüm köylere elektriklendirmek için helikopterle jeneratör gönderiyoruz. Sadece helikopterle dün ve bugün 20 ton gıda dağıttık. Cenazelerden insanların nakillerine kadar her şeyi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ve vatandaşımızın bütün sorularına cevap vermeye çalışıyoruz. Hasar tespiti yapılıyor, zarar tespitleri yapılıyor ve milletimizin, vatandaşlarımızın morali ayakta tutulmaya çalışıyor. Bu travma öyle kolay bir travma değil.
Birinci kattan dördüncü kata kaçanlar, çatılara çıkanlar, saatler boyunca çatılarda kalanlar ve helikopterle çatılardan alınanlar, alınırken acaba ben ne olacağım diye düşünenler, çocuklarıyla başka yerde olanlar, bunların hepsini biz yaşadık. Ankara'da duracaksınız, siyaset yapacaksınız, buraya gelip tezvirat yapacaksınız. Yok öyle üç köfte 25. Hakikaten yok yani. Çok ayıptır. İnsanlık dışıdır. Siyasetinizi gidin başka yerde yapın. Buranın üzerinden siyaset yapmak ayıptır, insanlık dışıdır. Bir daha söylüyorum. Buranın üzerinden siyaset yapmak şeytanla işbirliğidir. Altını çizerek söylüyorum. Ayıptır ya. Bir bırakın bizi çalışalım. Dikkat edin. AFAD İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Muğla ve Antalya dahil olmak üzere. Bu son bir aydaki benim ya üçüncü ya dördüncü konuşmamdır. Hep sağduyuya davet ettim. Tekrar sağduyuya davet ediyorum ama anlamıyorlar ki. Nedir? HES patlamış. E gidin görün. Sizin elinizde böyle bir bilgi olsa bugüne kadar durur muydunuz? Bu borulu bir HES. Barajlı bir HES değil ki, nasıl patlasın yani? Nasıl patlayacak? Bugün giden arkadaşlarımız kamuoyuna gösterdiler. Ama milletin kafasını karıştıracaklar. Bu sizin yüzünüzden oldu diyecekler. Bu şöyle oldu diyecekler. Bu böyle oldu diyecekler. Ve bir siyaset üretmeye çalışacaklar. Ya bu yalan makinelerine milletimizin itibar etmemesini buradan tekrar, yani bu ülkenin bir evladı olarak altını çizerek söylemek istiyorum. Ve yine bir yalan daha. Ya koskoca adamlar bunlar. Hakikaten koskoca insanlar ya. Üzülüyorum. 500 kişi öldü, 1000 kişi öldü. Kimden duydun arkadaşım? Oradan bir görevli söyledi. Yani bir sorumluluk mevkiinde bir kişinin kaynak vermeden tüm kamuoyuna 500 kişi öldü, 1000 kişi öldü lafını söylemesi kadar büyük bir sorumsuzluk var mı? Sonra biz söyleyince biz kötü oluyoruz. Bizim görevimiz vatandaşımızı doğru bilgilendirmek. Doğru bilgilendirmezsek bedelini ödemeye hazırız biz, çünkü sorumluluk mevkiindeki insanlarız. Ama siyaset yapan insanlar zaten tencere elinde arkasını çalmak isteyenler, batıdakiler, medyadakiler, sosyal medyadakiler, onlar durmuyorlar zaten. Ama ya burada işini yapan, işini yapmaya çalışan, burada vatandaşın, insanların gözündeki bu durgunluğu, gri bakışı alıp bir olumluluğa ve bir mutluluğa döndürmek bizim bir gelecek beklentisine döndürmek bizim görevimizdir. Bu çocuklarımız okuyacaklar. 1 yaşında, 2 yaşında, 3 yaşında, 4 yaşında çocuklar bu travmayı yaşadılar. Belki ömürleri boyunca yağmurdan korkacaklar. Ama yani hükümete kötü bir kara çalayım da ne çalarsam çalayım. Size söyleyeyim. Şu anda toplam 38 kişi, 38 vatandaşımız burada. Yani Bozkurt'ta hayatını, daha doğrusu Bozkurt'ta hayatını kaybetti. Ve Kastamonu'da toplamı. Artı 9 vatandaşımız Sinop'ta hayatını kaybetti. 47. Bir vatandaşımız da Bartın'da hayatını kaybetti. Bu hayatını kaybeden 58 vatandaşımızın 15'inin kimliği henüz belli değil. Kimliklendirme çalışmaları yapılıyor. Adalet Bakanlığımız, Adli Tıp bu konuda gerek DNA'larla bu çalışmaları gerçekleştiriyor.